bin dokuz yüz altmış altı yılında Brezilya'da akıl almaz bir keşif yapıldı. İki adam ücra bir tepenin üzerinde ölü bulunmuştu. Her ikisi de şık takım elbiseler giyiyordu ve yüzlerinde tuhaf, el yapımı kurşun maskeler vardı. Kimlikleri belirlendi. Manuel Pereira da Cruz ve Miguel José Viana. İkisi de elektronik teknisyeniydi ve ailelerine malzeme almak için yola çıktıklarını söylemişlerdi. Peki ama neden buradaydılar? Yanlarında bulunan bir not, olayı daha da esrarengiz hale getirdi. Notta sadece şu yazıyordu: on altı otuzda belirlenen yerde ol, on sekiz otuzda kapsülleri yut, etki başladıktan sonra yüzü koru ve sinyali bekle. Otopside zehirlenme ya da şiddet izine rastlanmadı. Kapsüller neydi, sinyal neydi ve en önemlisi bu kurşun maskeler onları neyden koruyordu? Olay yeri yakınında yaşayanlar o gece gökyüzünde parlak oval bir cisim gördüklerini iddia ettiler. Bu iki adam bir tür ruhani ayin mi yapıyordu? Yoksa bilmediğimiz bir şeyle randevuları mı vardı? Bu sorular yarım asırdan fazladır cevapsız. Hikayeyi beğendiyseniz daha fazlası için takipte kalın.